Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu haftaki videomda sizlere Mega Eylül indiriminden aldığım ürünleri göstereceğim. Bu sefer aldığım ürünler yine Trendyol'dan aldığım ürünler, ancak bu sefer bir fark var. Kıyafet değil bu aldıklarım. Ev dekorasyonuma ait aldığım ürünler, evde kullandığım ya da kendimizde kullandığımız bazı ürünler, ihtiyaçlarımız ya da sırf beğendiğim için aldığım ürünler. Onları sizlere göstereceğim. Videolarımın altında yorumlarda görüyordum. Kıyafet haricinde evinize aldığınız, dekorasyonda kullandığınız ürünleri de gösterir misiniz diye. Hatta benden uzun bir süredir detaylı ev turu videosu da bekleniyor. O da sıralamada var. Eksikler tamamlanır tamamlanmaz. İnşallah sizlere detaylı ev turu videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu geçmeden önce de sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bundan bir önceki videomda çekiliş başlattım. Birçoğunuzun haberi vardır. Haberi olmayanlar için de bu videoda tekrar duyurmak istiyorum. Çekilişin bitmesine 3 hafta kaldı. Çekilişin ödülü ise 200 TL değerinde sizlere istediğiniz ürün veya ürünleri göndereceğim. Çekilişin şartları ise kısaca bahsetmek gerekirse kanalıma abone olmak ve çekiliş videomun altına katıldım şeklinde yorum yapmanız. Katılmak isteyenler için hatırlatmış olayım istedim. Çekilişten de bahsettiğime göre dilerseniz videoya geçelim. Kargolar burada yanımda arkadaşlar. Bunların ben bazılarını açmıştım. Hatta denediklerim de oldu. Onları da sizlere göstereceğim. Bir kısmını da açmadım. Şimdi burada açacağım. Ring light'ı açtım bir de. Sanki ışık daha iyi oldu. Hava kararmaya başladı. O yüzden görüntü çok hoşuma gitmedi. Şu an sanki daha iyi oldu gibi. Neyse, başlıyorum. İlk açtığım kargoda çıkan ürün bu arkadaşlar. Bu kısa tüylü kedilerin tüylerinin etrafı çok fazla dökülmemesi için taranabildiği bir alet diyeyim. Şu şekilde bir fırçası var. Şöyle bir ucu var. Bununla taradıktan sonra şuna basarak tüyleri boşaltabiliyorsun. Bakalım, bunu henüz hiç kullanmadım böyle bir şey. Nasıl olacak? Zaten onu da hemen bu videonun devamında görüyor olacaksınız. Bir diğer aldığım ürüne geçiyorum. Bu ürün şöyle. Biz yatak odasına bir televizyon aldık. Onu da duvara sabitlemeyi düşünüyoruz. Onun için bir aparat bu. Şu şekilde metal. Her marka plazma LCD LED televizyona uygundur diyor. Boyutlarını da televizyonun boyutuna göre de seçebiliyorsunuz. Bunu da kenara koyuyorum. Bir sonrakine geçiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir altılı valiz seti aldım. Yani valiz düzenleyici set. Bunu da açalım. Boyut olarak 36'ya 27 diyor. 30'a 20, 24'e 18. Bir de 3 tane de küçük böyle çanta şeklinde olduğunu gösteriyor. Hemen bakalım. Bunları sanırım kendi içerisindeki 6 üründen bir tanesinin içerisine doldurmuşlar. Şöyle koyalım. Şöyle bir boyut var arkadaşlar. Şu şekilde. Üst kısmı file, içerisinin görülebilmesi için. Şöyle fermuarlı. Bu kısım file, bu kısım ise böyle bir düzenleyici. Diğerlerine bakalım. O orta boydu sanırım. Bu büyük boyu aynısının. Yine böyle fermuarlı ve üst kısmı fileli. Bu şekilde. Şöyle. Bu da en küçük boyu bu modelin. Şu şekilde çıktı. Ve şöyle bir orta boy. Sadece fermuarlı bir düzenleyici. Şöyle. Bu küçük boyu şu ebatta. Şu şekilde. Bu da bunların içerisine konduğu en büyük boyu arkadaşlar. Ebatı bu şekilde. Yani kalitesi fiyatıyla doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten çok cüzi bir miktarda ödeme yaptım. Valizi düzenlemek için bence ideal. Zaten çok da fazla bir beklentim yoktu. Şöyle tekrar göstereyim sizlere. Böyle fermuarı var. Şu şekilde. Bunun da valize denemesini yaparım. Videoya eklerim. Bir diğer kargoyu açıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır almak istediğim ama tereddüt ettiğim, yorumlarını okuyup tereddüt ettiğim bir üründü. Bu bir fırın bek takımı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem altı hem de üstü var. Tabii ki 4 ocak içinde şu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim.
Bu da en büyük olan ocak için. Ürünün açıklamasında her ocak için uyumlu olduğu yazıyordu. Arçelik, Bosch, Siemens, Profilo, Vestel, Beko. Hepsine uyumlu olduğu yazıyor. Ancak yorumlarda ben bazı kişilerin ocaklarına uymadığını görmüştüm. Bakalım bizimkine uyacak mı merak ediyorum. Bunu da deneyip göreceğiz. Bunlar benim eski ocaklarım. Şöyle kötü bir haldeler görüyorsunuz ki. Şimdi bu yeni gelenleri deneyeceğim. Bakalım uyuyorlar mı? Evet, tam olarak uydu. Yenilenmiş oldu hepsi. Ve uydu benim ocağıma. Benim ocağımın markası Beko arkadaşlar. Böyle oldular. Bir diğer kargoyu açıyorum. Arkadaşlar bu da ayakkabı organizeri. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Boyutu bu şekilde. Yandan da şu genişlikte. Üstten de böyle bir yere tatile gidiyorsak, valizimiz varsa onun yanında bu şekilde sadece ayakkabıları ayırabileceğimiz bir çanta. Şurada da ekstra böyle bir alanı mevcut. Bu da valizin çekçek kısmına takmak için sanırım. Çok güzel düşünülmüş gerçekten. Fermuarını açalım, içine de bakalım. İçerisi bu şekilde. Burada ayakkabıları yerleştirebileceğimiz alanlar mevcut. Şöyle. Şurada var yine aynı şekilde böyle. 1, 2, 3, 6 tane ayakkabı alabileceğini görüyorum. Şöyle. Bazıları sanırım daha da geniş. Belki bot tarzı daha büyük ayakkabılar içindir. Gerçekten kullanışlı bir şeye benziyor. Ki ben ayakkabılarımı anneme giderken bile bir haftalığına birkaç çeşit ayakkabı götüren biri olarak gerçekten işime yarayacağını düşünüyorum ve bolca kullanacağımı düşünüyorum. Ben bu tarafa 3 çift ayakkabıyı yerleştirdim. Buraya da şimdi yerleştiriyorum. Bu şekilde rahat rahat 6 çift ayakkabıyı yerleştirdim. Şimdi fermuarını çekeceğim.
Buradan da fermuarını kapattım. Bu şekilde bir çanta oldu. Buradan da çekçekli valizin çekçek kısmına takıp istediğimiz yere bu şekilde götürebiliriz. Bakalım bundan ne çıkacak. Bu açtığım kargodan da arkadaşlar benim Bioxcin şampuanım çıktı. Bu şampuanı senelerdir kullanıyorum. Zaten sanıyorum ki bitenler videomda da bahsetmiştim. Saç dökülmesine etkili bir şampuan. Aynı zamanda 8 kat arttırılmış formülasyonu sahip. Böyle bir üçlü şampuan. Ben bunları normalde 120 liraya eczaneden alıyordum. Ancak internetteki fiyatı gerçekten çok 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 daha uygun olduğu için son 2 senedir internetten alıyorum, sipariş veriyorum. Trendyol'dan alıyorum. Bu aldığım tüm ürünlerin de linkini zaten videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan sizler de fiyatlarına bakabilir, inceleyebilirsiniz. Bir de yanında böyle bir şey göndermişler. Neymiş bu? El ve cilt dezenfektanı. %70 alkol bazlıymış. Bunu da hediye olarak göndermişler. Teşekkürler o zaman. Bu sanırım pipetler. Pipet almıştım. Cam pipet. Sanırım onlar. Şöyle nazikçe kırmadan açalım. Evet. Pipetlerim. Bunları da uzun zamandır almak istiyordum. Altılısı 20 liraya düşmüştü sanırım. Şöyle göstereyim. Böyle altılı cam pipet. Sağlam geldiler. Güzel pat pata sarılmışlar. Acaba kırılırlar mı diye bir düşünmüştüm. Ama kırılmadan sapasağlam geldiler. Şimdi bunu açalım. Bu neydi? Hiç hatırlamıyorum. Bir de böyle bir ahşap kutu almıştım arkadaşlar. İçi şu şekilde. Altında şöyle göstereyim. Burası hakiki ahşap. Altı da MDF sanırım. Ahşap dokusunu çok fazla sevmedim. Şöyle bakıyorum. Yani çok fazla beğenmedim. Ama ben bunu muhtemelen iade etmeyeceğim. Çünkü bunun fiyatı da çok güzel, çok uygundu. Bunu bembeyaz boyayabilirim ya da siyaha boyayabilirim. İçerisine çakıllar doldurup bu kısımlara da yapay sukulent koymayı düşünüyorum. Odamda bu şekilde bir dekor oluşturacağım. Çünkü şu an odalarımda canlı çiçek bakamıyorum. Çiçeklerimin hepsini kedim gofretten dolayı giyinme odasına toplamak zorunda kaldım. Bir kısmı da salonda çünkü gofretin girmesinin yasak olduğu iki oda bunlar. Oturma odamda da böyle bir yeşillik bir şey istiyorum. O şekilde güzel bir dekor olacağını düşündüğüm için öyle değerlendireceğim bunu. Bunun çok daha güzelini ben mutfakta kullanıyorum. Hatta onu da sizlere şimdi göstereyim. Bunun fiyatı çok uygun olduğu için almıştım zaten. Böyle bir Ahşap kutu. Hatta sizlere fiyatlarından da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle ki cam pipetleri 19 liraya almışım. Altılısını. Ocaktaki bek takımını 29 liraya almışım. Altılı bavul düzenleyicilerini ise 23 TL'ye almışım. Bioxcin şampuan şöyle göstereyim. Normalde 119 TL 80 kuruş. Ancak ben onu da 95 liraya aldım. Bu kutuyu ise 38 liraya aldım arkadaşlar. Ve kedinin tüylerini temizlediğim şeyi 59 liraya almışım. Ayakkabı hurcunu ise 20 liraya almışım. Fiyatlar gerçekten çok uygun dediğim gibi. Mutfakta kullandığım diğer kutu organizeri göstereyim ben şimdi sizlere. Hiç içini boşaltmadan direkt getirdim, gösteriyorum. Şöyle bir ahşap kutu organizer. Bu da evin her alanında kullanılabilir. Bence banyoda da çok tatlı durur. Ahşaplarla dekore edilmiş bir banyoda. Ben bu şekilde mutfakta suplalarımı, Amerikan servislerimi, böyle ahşap sunumluklarımı koyduğum bir kutu olarak mutfağımın köşesinde duruyor. Boyut olarak bu kutu ondan biraz daha ufak. Şöyle göstermem gerekirse şu şekilde. Ama fiyat olarak da dediğim gibi bu çok daha uygun. Videodan önce merak edip açtığım ürünlerden birkaçını da şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde bir yüz detaylı bir vazo aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun içerisine böyle yapay çiçekler koyuyorlar ya da yanında başka bu tarz heykel büstlerle tamamlayıcı olarak böyle kullanılıyor ve gerçekten benim de çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da böyle gayet beğendim. Şöyle yakından da göstereyim. Hatta daha önceden de iki tane heykel büst almıştım. Onlarla belki birlikte kullanırım. Hemen onları da göstereyim. Şöyle şu şekilde. Böyle dekorasyonda gerçekten çok güzel durduğunu düşünüyorum bunların. Ben bunları kitap kutunun üzerinde kullanıyorum. Alıp da memnun kalmadığım bir ürüne gelecek olursak eğer, o da bu. Yine böyle yüz detaylı bir saksı. Ancak ben bunun da bunlar gibi mat olduğunu düşünerek almıştım ki ürün görselinde ürün mat görünüyordu. Ancak bana cilalanmış parlak bir ürün geldi. Bunun böyle parlak oluşunu hiç sevmedim. Hatta içerisindeki pat patları bile çıkarmadım. Acaba iade mi etsem diye düşündüm. Sonra iadesiyle uğraşamayacağımı düşündüm ve ürün kaldı. Dediğim gibi çok sevmedim, sevemedim. Bunu da linke eklerim. Beğendiyseniz bakarsınız. Böyle bu da bilmiyorum nasıl değerlendiririm, nerede kullanırım.
Son olarak göstereceğim ürün ise bu Diversey'in banyo temizleyici kireç çözücü ürünü. Bunu gerçekten çok fazla kişinin kullandığını gördüm ve memnuniyeti çok yüksek bir ürün olduğu için ben de denemek istedim. Ben Kocaeli'de yaşıyorum ve burada sular gerçekten inanılmaz kireçli. O yüzden de kireçle başa çıkamıyorum açıkçası. Bu ürünün kirece karşı çok etkili olduğunu bildiğim için ben de denemek istedim. Şimdilik sadece mutfakta denedim ve gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Banyoda henüz kullanmadım. Oradaki deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım kullandıktan sonra ve bu videonun editine ekleyeceğim. Diversey için son ürün demiştim ancak fark ettim ki bir ürünü daha göstermemişim. Hemen alıp geldim. Bu potos çiçeğim gerçekten güzeller güzeli bir çiçek. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Oldukça bol yapraklı ve canlı bir bitki geldi. Bu kadarını gerçekten tahmin etmiyordum. Bunu da uzun zamandır almak istiyordum ve sonunda artık evimde böyle bir güzellik olacak. Arkadaşlar bunun şöyle bir askısı var. Bunun saksıya takılıydı. Ben çıkarttım. Bununla dilerseniz bir yere de asabiliyorsunuz. Zaten bunu belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu şekilde bir sarmaşık. Bence bitkiler evin en güzel dekorları. O yüzden ben de bolca bitki kullanıyorum evimde. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Alışveriş videolarımın sevildiğini biliyorum. Bu seferki farklı bir alışveriş videosu oldu. Bu tarz videoların da devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip etmek isterseniz eğer Instagram adresimi de buraya yazıyor olacağım. Ayrıca beğendiğiniz, incelemek istediğiniz, merak ettiğiniz ürünler de varsa bütün bu gösterdiğim ürünlerin koleksiyon linkini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.